Burası İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Buraya geldiğiniz zaman canlı yayından geldiğinizi söylerseniz tezgahtaki abilerimiz sağ olsun indirimde yapıyorlar. Yapacaklardır da. Buradaki ürünlerin hepsi sıfır. 1200 lira, 1300 lira, 1400 lira. Tabii marka modele göre değişiyor fiyatları. Şu tarafa da bir laptop tezgahı kurulmuş ve cep telefonu var. Orayı da gösterelim hemen. Şöyle fiyatları PlayStation 3 de var. Bir tezgahta 2000 liraydı ama bu tarafı burada ne kadar bilmiyorum. Burası Şişli Bomonti Bit Pazarı. Hepsi çalışıyor. Bir tane abimiz orada beyaz küçük bilgisayarı aldı. Evet, şarj kablosunu da verdi. Poşetleyecek, alacak. Bunlar küçük laptoplar. 1200 liraymış fiyatı. Şöyle devam edelim. Burada da bir cep telefonu tezgahı var. Yanlarında stickerlar var, böyle dövme çeşitleri. Devam ediyoruz. Cep telefonu çok gelmiş herhalde, rağbet çok fazla var. Mesela bakın burada da cep telefonları çok fazla var ama üstlerinde fiyatları yazmıyor. Eski telefonlar, parça niyetine de kullanabilirsiniz bunları. Şöyle devam edelim. Bu tarafta bayan ürünleri var. Protez tırnaklar var orada. Bir dakika, arka tarafa bir geçelim. Ne anahtarlıklar var böyle Beşiktaş, Üsküdar, Taksim. Tütsülük var orada. Kastamonu var. Kastamonu ne alaka ya? 37. Severiz. Laptoplar 1200 lira dedi. Burası İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Tişörtleri şöyle göstermeyeceğim. Orada yayınımızı ihlal yapıyor. Marka olayına girdiği için. Burada duvar için